Bazen çok hızlı değiştiğimizin farkına vardığımızda önceki senemizin ne kadar kötü veya ne kadar iyi olduğunu düşünüp kendimizi paralayabiliyoruz. Seneler boyunca yaşadığımız ve gördüğümüz olaylar karşısında diz çöküp insanlardan yardım bekleyebiliyoruz ve hatta isyan çığlıkları atabiliyoruz. İnsan dünya değiştikçe hayata adapte olmuş gibi görünse de hiç görmediği yeni bir zorluk ve karar aşamasına itiliyor. Bu durumda tekrar ve tekrar hatalar yapılıyor ve iş keşke yapmasaydıma dönüyor. Her şeyin aniden mahvolması ve eskileri tekrardan hatırlama trafiği ile de delirecek duruma geliyor. Bu durumdan çıkmak için çabalayan insan tekrar hata yapıyor ve eski durumuna geri dönüyor. Hatalarına alışmamış bir insan için hayatın adil olmamasından çok onu üzen kendi yaptığı yanlışlardır. Bu durumlara alışmak ne kadar zor olsa da hayatın çetrefilli yönünü unutmamak lazım. Kendimizi zorlayarak her durumdan çıkamadığımızın siz de farkındasınız. İnsan her hata yaptığında aslında bir ders almalıdır ki o ders insana tekrardan aynı hatayı yapmamayı öğretsin. Bin türlü bela çıksa ve her birinde hatalar yapsak bile bininde de ders almak bizim elimizde. Ağlayıp sızlamak ne kadar kolay olsa da eğer ki hayattan en azından bir gram tat almak istiyorsak kendimizi kendi dünyamızda affetmeliyiz. Ama kendimizi affetmek başkalarına suç aramak olmamalıdır. Her insanın kendi içinde en azından başkalarına göre küçücük bir derdi olsa da o insanın o dert ile ne kadar boğuştuğunu o insandan başka kimse anlayamaz. Unutmayın, siz o insanı nasıl dışarıdan öyle görüyorsanız diğer insanlar da sizi öyle görüyorlar. Diğer insanlara saygılı olmalısınız. Özellikle de kendinize saygı göstermelisiniz. Hatalarınızı unutmanın en iyi yolu kendinize saygı gösterin ve kendinize olan sevginizi bir nebze arttırmaya bakın. Siz de insansınız ve her insan hayatında binlerce, milyonlarca hata yapar.